Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda yine oynayacağım. Şöyle kanlı pençe ver abi. Karşıda Kufra var. Tamam, güzel. Pek böyle darlayabilecekleri karşı bir hero yok. Hylos'la birlikte seri bir şekilde Blue'yu kesebilirim. Bu arada 3 girdik arkadaşlar. Moinez ben bir de Paşa. Yani Yuzong. Geçenki videolarımda da onlarla birlikte çok girmişliğimiz var. Gayet sağlam iki pire.
Bu yenilebilir bir şey mi?
Tamam. Ulan var ya, bir an basıp basmam arasında kaldım ha. Vurmaya başlayalım. Tamam.
Ne boyun eğerim ne de pes.
Güzel abi. Geri çekilin. Bu benim için bir artı. Şöyle vuralım.
Kim olduğuma yalnızca ben karar.
Seri bir şekilde. 4 level olduktan sonra fight'a başlayacağım ya. Hiç şey yapmayacağım. Ay kanka, ona o Dyrroth'a zaten buff gele gele bir hal oldu.
Savaşları kazanmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Allah'ına. Nerede şu? Ver. Direkt abi. Umutsuzluk alacağım.
Ben değilim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Devam edelim. Ay, 3 tane aldım sanki. Kanka zorlama şu anlık. Tamam. Bir.
Benim o saf bir kötülük.
Orada Kufra var ya, gördüm. Kufra. Ah, tamam, çıkmış buradan. Saldır. Takasa gir kanka. Gir gir gir. Takasa gir. Vur abi. Çat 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 çat. Aha. Gel lan buraya. La gel. La gel işte, öleceksin altı üstü ya. Adam yaşamak için diretiyor ya.
Bir saniye, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Hı hı.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Kanka çık. Yok yok, çık. Geri çık, geri geri. Alo. Ula ula, öldün.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Aha. Vallahi var GG. Şöyle abi. Allah. Allah. Ne var ya arkadaş, çok zorlattırdı bana ya. Vallahi var ya, o kadar zorlamayacaktım normalde ben abi. Aldım. Aldım kilimi. Yo, sorun değildi.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Ya aldım kili, çıkacaktım oradan direkt yani. Devam. Bana sen şunu ver de abi. Ben daha fazla zorlaştırmaya hiç gerek bile yok.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Tamam. Abi ben direkt şuradan kill çıkaracağım.
Atlasanıza üstümüze ya. Atlayın daha bir üstümüze. Tamam. Güzel. Bir kill daha çıktı. De ben çarpımdan oldum. Pençem yok bilginize. Vur abi vur.
Hepsini yenmeli miyim?
Vallahi Dyrroth'a dikkat. Adam ultiyle yani kill çalabilmek potansiyeline sahip. Tamam, çok güzel. Teşekkürler. Buradan seri bir şekilde Dairot diyorum. Neydi? Umutsuzluk kılıcından sonra avcı darbesi çıkacağım. Hareket hızından ötürü. Çok yavaş kalıyorum. Aslında benim bu şeyimde var mıydı ya hareket hızı? Oyna kanka. Geliyorum. 4, 3, 2, öldü.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Gel lan. Uy. Öldü. Çok güzel. Çok güzel abi. Allah var ya, bir an yok olduğumu düşündüm. Seri bir şekilde abi vuralım. Dyrroth'u şu an 2 tur düşürdüm ama. Yani abi adam yine çıkarıyor ya hasar kelle. Vur abi vur vur vur. Altın altındır da. Ben de kule kalmayaydı iyiydi.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Kanka şuna bir bakar mısınız? Evet, inşallah change çalmamıştır. İyi, güzel güzel. Bu change çalmıyor ya. Başka change olsa var ya. Şimdi 500 kere ya parçalamıştı. Bir de Şafak Vadisi turnuvasına katıldık. 3 maç attık. 2 maç yenildik. Hem takımdan ya hem takım oyununda çok kötüydük. Hem de bireysel hatalarımız da oldu. O yüzden adamlar bizi zaten patates ettiler. La oğlum. Nerede la bu? Şu, alo. Allah Allah. La ben change nerede? Çok güzel. Yapma be. <laughs> Headshot attı. 3, 2, 1, 0. Selam. Çat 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 çat. Ah be kankam, ah be kankam, destek. Bir tanecik. Yapma be. Aha. Tamam kanka, sen onu oyala. Ben kule alayım. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Oy. Çık abi, çık çık çık. Ben kaçar. O kadar da değil. Baba Alucard'a bak, sapık. Ta nereden nereye beni kovalıyor. Öh. Zorlama. HP'm az. Ya HP'm bayağı az. La kule gidiyor.
Yalnızca ben karar veririm.
Tamam. De bana bir can çalma şart. Yoksa zor yani, benim işim yaş birazcık.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Evet. Güzel. Pençem yok. Oyna. Allah lan.
Benim dostum değil.
Kanka vallahi hiçbir şeyim yok ki ya. 4, 3, 2, 1. Saldırın abi. Çat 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 çat.
Kalbinin içine bak.
Oh. Saldırın abi. Aslında şu an biraz durgun.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Abi destek. Ula. Bu Clint kaç K? 4300. Popol.
Bu yenilebilir bir şey mi?
Oo, bizim Popol da. Oğlum bunlar hiç takası mı? Bizim Popol'a nazar değdirdim. Vallahi. Allah var ya, patates ettiler adamı. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1.
Kaybetmek mi? Hadi ama.
Ultim hazır. Hiçbir şey yapamazlar. Yani beni zaten görmeleri bile yani onlara ağır bir kalıp olur.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Şuradan şöyle Hylos'un arkasından böyle gıdım gıdım gideceğim. Kanka aslında biz bunu eritiriz ha.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir... Şimdi benim sıra.
Çok güzel. Bu öldü. Vur abi, vur vur vur. Çok güzel. Çok güzel. Çık. Çık abi, biz aldık alacağımızı yine. Oo, bedel. Abi bedel turnuvası da efsaneydi ama. Özellikle Paranoid'in yani orada olup Fanny alması. Herkesin böyle var ya tüylerini var ya böyle Meksika dalgası yaptırdı yemin ederim. Efsane bir Fanny oyuncusu ya arkadaşımız.
Asla boyun eğmeyeceğim.
Vallahi adam helal olsun. Yani pek çok kişinin yeltenip yapamadığı şeyi yaptırdı. Al kankama. Ne yapıyorsun? Oo, burada savaş çıkar. Artık kim kimi patates ederse oynayacağız. Güzel. Öldü.
İşler kızışıyor.
Yapma. Öldüm ha ben bu arada. Öldüremezsem. <laughs> Öl. 2'de 2. Çok güzel abi. <laughs> Ulan ne kar vurdum. Baya öne geçmişim galiba. De şurada sanki bir şeyler dönüyor. Kankam çık. Al, ulti yok, bir şey yok. Ultime de daha çok var. Öyle illet bir şey.
Ben ciddiyim.
Ya bekleme sürelerini katıyoruz katmasına da. Ben şöyle blue alayım. Oynamayacağım. Ya arkadaşlar benim hero'nun zaten asıl amacı o ya. Yeteneklerim varken abi patates etti işte karşı rakibi.
O saf bir kötülük.
4, 3. Ultim dönecek ya. Ultim dönerse ve 3 kişi arasında kalmazsam garanti bir kişi öldü. Bunu görün.
Etraf şimdi benim sıram.
Şaka mısın lan? Vur abi. Ölmesi gerek. Çok güzel. Gel abi gir. Vur. Sen vurmaya başlasana. Sana zahmet. Çünkü bu çok bize vuruyor. Biliyor musun? Vur abi vur. Ulan arkadaş hiç kimse bir şey kesemiyor. Bu Lord dışında ya. Tamam güzel. Ben aldım abi Lord'u. Yani o kadar bizim Yuzong aslında onu patates eder yakalarsa da. O kadar gerek yok. Bana şimdi bir tane bundan ver. Vallahi güzel maç çıkıyor şu an. Gayet heyecanlı. Evet. Devam edelim. Seri bir şekilde. Yukarıya mı itelim? Sıkıntı yok aslında. Ben bir kere nasıl öldüm? He doğru, o oyunun başında sattığımız kısım.
Savaşmayı bırakmaktansa tercih ederim.
Saldırın. Alay saldırın. <laughs> Change'e bak nasıl da eritti. Aslında saldırsam alırım da.
Ne de pes ederim.
Vur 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 saldır. Saldır. Vur. Hiç korkma. Nasıl bırak. Hiç korkma dedik be. Allah'tan benden önce kaçtın. Lan var ya.
Bir şey mi?
Allah'tan artık şey oldu bizde bu. Yani en azından kimin bizi satıp kimin bizi satmayacağını tahmin edebiliyorsun.
Kendimden bile korkuyorum.
Al kankam senin olsun, sıkıntı yok. Ben şurada bekleyeceğim. De o kar yani göstermeyeydiniz kendinizi iyiydi.
Ben mi? Hadi ama.
Şu an kaç kaç ya? Clint 1-2'ye gidiyor. Clint çok vurur ya. Ya ilk iki çıktı item'a göre. Uy yok etti lan direkt. Vallahi var ya direkt yok etti. <laughs> Ulan ulti. Lan bu hero'nun da aslında o ulti formundaki ilk de W kullandığınızda ya her hero'dan stun yememezlik yapmıyor. Ya Franco vurdu mu direkt inletiyor mesela. Uy ne yaptı la öyle. Yürü git. De bak bu çalmaktır. Ya bu hiçbir şey değil. Oy, oy. Allah biraz sakin bir anlatma geçti ya. Şafak Vadisi maçından sonra.
Bayağı benim için sıkıntılı maçlar oldu ya orada. Ya yine aldım solo, Gusyon oynadım. Güzel maçtı. Bu maçın da eline koluna sağlık. Yani iki takım da iyi oynadı ama biz birazcık daha baskındık. O yüzden her iki tarafın da eline koluna sağlık tekrardan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.